Bu görevde tavuk kümesi için duvar oluşturmanız gerekiyor. Eve alınan tavuklar için bahçe içerisinde belirtilen konumda tavuk kümesi duvarları oluşturmanız gerekiyor. Bunun için ilk başta yapmanız gereken ilk önce dönen kutuya tıklamanız ve daha sonra sakla butonuna tıklamanız gerekiyor. Duvar çizen robotun bir kopyasını almak için. Şimdi envanterden duvar çizen robotu bulup belirtilen koordinata yerleştiriyoruz. Bunun için robotu sağ tıklayıp düzenle dedik ve konumunu tam kareye gelecek şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. İstersek robotun obje sekmesindeki X, Y, Z koordinatlarını da ayarlayabiliriz. Şu an
Evet, burada komutları görüyoruz. Komutlardan her zaman olduğu gibi ilk başta robota dokunulduğunda kodların çalışması için dokunduğum zaman kodunu koyduk. Daha sonra robotun yönünün sıfır yönüne dönmesi için sıfır yönüne doğru dön komutunu koyduk motion sekmesinde. Ve duvarlar oluşturması için kalem bastır komutunu koyduk. Sonra da ne kadar robotun gideceğini ayarladık. 3 metre git komutunu koyduk ve kalemi kaldır dedik. Burada kalemi kaldır dememizin sebebi kapı için boşluk bırakmaktır. Kapı boşluğu da bize verilen planda 1 metre olduğu için kalemi kaldırdıktan sonra 1 metre git komutunu kullandık ve sonra tekrar duvarları çizmek için kalem bastır komutunu kullandık. Bundan sonra artık kapı boşluğunu oluşturduktan sonra kalan duvarları oluşturacağız. İlk başta 1 metre git dedik ve sonra robotu 90 derece sola doğru döndürdük ki diğer duvarı oluşturabilelim. Ve sonra 4 metre git komutunu kullandık. Sonra robotu tekrar 90 derece döndürdük. 5 metre git komutunu kullandık. Tekrar 90 derece döndürdük. 4 metre git komutunu kullandık ve artık robot ilk başta başladığı yere gelmiş oldu ve son olarak kalemi kaldır komutunu kullanarak duvar oluşturma işini bitirmiş olduk. Şimdi sanal dünya kodunu üret dedik. Artık Scratch işimiz bitti. Robotumuza döndük. Robotta bir tane kod dosyası oluşturduk. Kod dosyası içerisindeki bütün kodları sildik ve oluşturduğumuz yeni kodları yapıştırdık. Kaydet dedik. Robotumuzu şu an programladık. Çalışması için deniyoruz.
Gördüğünüz gibi duvarlarımız oluştu. Böylelikle görevimizi tamamlamış olduk.